Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kraliçe dizisi final mi yaptı? Kraliçe dizisi yeni bölümde ne zaman? Tüm detaylar bu videomuzda arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyip Kraliçe dizisi hakkındaki merak ettiğiniz tüm detayların cevabına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Kanalda ekranlarında yayınlanan Kraliçe dizisi yayınlandığı ilk bölümden beri ilgiyle takip ediliyor. Kraliçe dizisi izleyicileriyle Kraliçe dizisinin final yapıp yapmayacağı araştırılıyor. Peki Kraliçe dizisi final mi yapacak? Kraliçe dizisi ne zaman ne zaman ne oldu soruları biz biz dizi severler tarafından araştırılıyor. Peki arkadaşlar, Kraliçe dizisi son bölümde neler oldu? Deniz tüm gerçeklerle yüzleşmiştir. Bu sefer her şey farklı olacaktır. Mahir'e boşanmak istediğini söyler ama içindeki öfkenin dinme, dinmesi için de bu yeterli değildir. Ateş ve Gaye'yi rezil etmek için elinden geleni yapacaktır. Deniz'in her şeyi öğrendiğinden habersiz olan Ateş büyük bir kulüpten teklif almıştır. Kendisine göre her şey yolunda gitmektedir. Oğlu Aslan'ı Narin Narin'e vermemek için onu kaçıran Ali ise Aslan'la kimsenin aklına gelmeyecek bir yerde saklanacaktır. Kraliçe dizisi büyük bir aks aksilik olmaz ise arkadaşlar on birinci bölüm ile yeni sezon finali yapacaktır. Yani yeni sezonda da devam edecektir Kraliçe dizisi. yedi Haziran günü ekranlara gelmesi bekleniliyor arkadaşlar. Sezon finali ise yani Kraliçe dizisi yeni sezonda da devam edecektir. Böyle bir dizi final yapmasın, severek seyrediyoruz diyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki Kraliçe dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.